Zaten Osmanlı reformlarının ve yaşayışının amacı askerliktir. Başka şeyle pek uğraşmazlar. Yani bizim saraylar bile kümes kalır kışlaların yanında. Güzel şeylerdir, zarif şeylerdir ama hiçbir zaman zenginlik ve ihtişam söz konusu değildir. Onu söyleyelim. Hepsi zevahiri kurtarmak için yapılan şeylerdir. Fasat mühimdir. İşte resepsiyon mühimdir. Sefil süferanın girip çıkacağı yer mühimdir. Dışa gösterir çünkü. Öyle Dolmabahçe falan diye de kimse gözünde büyütmesin. Hele şimdi artık turizm de kuvvetlendi. Görüyorsunuz Avrupa saraylarını. Böyle o saraylar yapıldı diye de devlet iflas etmez. Onlar ortaokul tarihleridir. Onu kayınbabam bile yapar demiş yani adam. Yani laf o böyle, ondan kimse iflas, neyden iflas eder? Rusya ile harpten eder. Çok açık bir şey. Rusya ile harp patlarsa önce bizimkiler iflas eder, arkadan Rusya eder. Unutmayın, bu iki imparatorluk Birinci Cihan Harbi'ne borçlu devletler olarak girdiler ve paraları konvertibil değildi. Çok önemli, paraları konvertibil değildi. Çünkü bastıkları banknotun altın karşılığı yeterli değil, itimada şayan değil. Onun için bunlar birisinde zaten bankacılık, emisyon bankası başkasının bizde. Orada da Allah'lık. Onun için konvertibil olmayan bir sistemle harbe girdiler. Bunlar borç batağında iki imparatorluktu. Buradan ileri geliyor bu harp dediğiniz şeye dayanamaz bunlar. Kimse dayanamaz. Bu ikisi hiç dayanamaz. Demek ki bir yapılanma var ortada. Üstünden mesela çok ilginç bir şekilde Mehmet Ali Paşa çok kurnaz, çok zeki bir adam. Çok tahsilli değil. Yani bir ikinci Mahmut değil mesela. İkinci Mahmut birinci sınıf hattat, birinci sınıf müzisyen, Türk müzisyeni. Fakat aynı zamanda da işte bu müzikle de, bu musikiyle de efendime söyleyeyim böyle mehterle falan da harp edilmez diyor. Muzikayı Hümayun'u yaratıyor. Yani Batı musikisinden de anlıyor. Mehmet Ali Paşa'nın öyle niyetleri pek yok. Daha pratik bir adam. Ama mesela çok büyük bir problemi vakıfları çözmüş. Hepsini birleştiriyor. Yani vakıflar dediğiniz müessesenin hepsini aynı torbaya koyuyor. Ve Vakıflar İdaresi'ni kurunca burası da aynı şeyi yaptı. Yani bu Evkaf Nezareti kuruldu, bağdaştırıldı ve merkezi hükümet teşkilatı geliştirilmeye başladı. Bir tek konuda geri kaldı ama onu sonra telafi etmek zorunda.
Kanal açılması sırasında Mısır demir yollarını ve telegraf sistemini fevkalade ıslah etmiştir. Hatta şehirlerdeki su sistemini. Yani çok uzun bir süre, çok uzun bir süre Kahire ve İskenderiye'nin su dağıtım şebekesi bizdekinden daha iyidir. Bu bilinir yani, bunun tartışılacak yönü yok. Bunlar tabii birbirlerini takip eden kimseler. Ailenin İbrahim Paşa'nın dışında, yani Mehmet Ali'nin bir oğlu İbrahim Paşa, fevkalade yetkili, ekstravagan, iyi komutan, çok kısa bir süre babasından sonra idare edebildi, öldü. Onu takip eden Tosun Paşa'dır. Tosun Paşa'nın sülalesi Yeğenler diye biliniyor. Öyle değil mi? Yeğenler ve zannediyorum galiba Veliahtı Saltanat konumunda, yani birinci kanattan gelen Prens Abbas'ın eşi Prenses Mediha oradan geliyor olmalı. Yani şeyden, yeğenlerden geliyor olmalı. Bu Mehmet Ali'nin soyu. Üçüncüsü Said Paşa'dır. O devam etmedi. Said Paşa'nın kendi idaresinden sonra 10 sene kadar sürmüştür. Biraz fazla. O kanat devam etmedi. Burada dikkatinizi çekmiştir. Osmanlı hanedanında olduğu gibi senyoritas usulü takip ediliyor. Yani ekber evlat değil de ekber üye, kuzenlerinin içinde üstün konumda olan devam ediyor. Bu tabii pratik bir sistem değil. Belki veraseti daha kansız bir şekilde çözüyor ama çıkış değil. En son bunu takip eden Suudilerdi. Yürümeyeceği anlaşıldı işte. Neticede ekber evlada dönüyorlar. Biraz da çok okkalı ve gürültülü bir şekilde oluyor ama maalesef monarşilerde hakimiyetin bir kanaldan yürümesi lazım. Öbür kanalın hemen yedeğe düşmesi ve yavaş yavaş çekilmesi gerekiyor. Aksi takdirde ortalık biraz gerontokrat bir yapıya, böyle ihtiyarlar evine dönüşebiliyor. Hiç hoş bir görünüm değil. Daima gençleri yapmak için, idarede tutabilmek için değiştireceksiniz. Mısır'da ayrıca tabii gene Osmanlı sisteminde olduğu gibi erkeklerden yürümeyen bir soyun fazla devam etmesi mümkün değil.
Yani bir prensesin çocuğu hiçbir şekilde prens de olamaz, prenses de olamaz. Galiba aramızda bulunan bir arkadaşımızın durumu odur. Hem ana hem baba tarafından kendisine teğet prenses diyorum. <laughs> Yani bu yapıdır. İşte Türk ailesinde de böyledir, Osmanlı şeyinde de. Kırım Hanlığı'nda da bu böyledir. Dinastidir, Çelebi denir. Çelebi demek Hani'nin yani Hanzade'nin oğlu. Bunlar devam edemiyorlar. Yani ailenin üyeleri o kadar işte terbiyeli çocuklar olmak durumundalar. Büyüklerle bir takım şeyleri kesiliyor. Mısır'ın bu tarafı var. Onun için böyle sonsuz bir hakimiyet olduğunu zannetmiyorum. Bakmadım defterlere. Benim işim değil. Ama zannediyorum bu şarkta iyi bir görünümdür. Eğer böyle Avusturya Hanedanı gibi, Habsburglar gibi İbadullah böyle arşidükler ve arşidüşeslerden ve onların ikinci derecedeki graflarından falan bir sülale olsa kim besleyecek onları yani? Artık operet mevzu olursunuz yani. Sağda solda arşidükler elini sallasan çarpıyor yani. Çok şey değil tabii, çok esaslı bir sistem değil. Burada böyle bir kırpma var. Kim doğrudan doğruya hükümdarın soyundan geliyor, geliyor. Erkek soyundan. Gelmiyor, güle güle yani. Allah selamet versin, bağrımıza basarız. Çok yapılı olarak Hidiv ailesi budur. Hidiv ne demektir? Hidiv bir, tabii kelime Arapça, fakat Arap'ın ne zaman kullandığını hiç bilmiyorum. Safi Osmanlı kelimesidir. Bir sadrazam için kullanılır. Zat-ı hidivaneleri diye. Rütbesi de öyledir. Padişahın mutlak vekilidir. İkincisi eyaleti mümtaze dediğimiz Kırım Hanlığı başta olmak üzere Eflak Boğdan Transilvanya Krallığı, Beyliği yani gibi zevat için kullanılır. Ve bunlara da hidivane diye hitap edilir. Zat-ı hidivaneleri. Karşılığını illa çevirmek istiyorsanız Visruva demek lazım. Anladın mı? Viceroy yani.
Kral naipliğidir bir nevi. Fakat öbür niyabetle karışmayın, karıştırmayın. Çünkü Mısır'da bir niyabet devri oldu. Kral Faruk'u askerler attıktan sonra memleketten, onda hiç umurunda değil ya, çok yakında zaten dünyada 5 tane kral kalacak. Birisi İngiltere kralı, 4'ü İskambil kağıdı kralları dedi. Öyle gitti. Çok geniş bir adamdı. Yakından tanıyanlar çok da kötü ve komik olmadığını söylüyorlar. Daha yakından tanıyanlar iyi bir şey demiyor herhalde. Şimdi Mısır'da ben bu toplantılarda falan çok dinledim bu havayı. Bunu söyleyeyim size. Bu Hidivyal aile için, yani Mısır'ı idare eden Türk kökenli diye bakılıyor. Hiçbir zaman Arnavut Marnavut demiyorlardı onlar, onu biz diyorduk.